Fena. Ürkütücü. Yani bu ikinci videoyu da bizzat bu yoğun sıralı dağlar gibi görünen bu büyük bir ihtimalle kar bulutları ve ben o bulutların içine doğru gidiyorum ve giriş anında çekeceğim. Karayolları Kantar kontrol istasyonuna girdim. Evet, şu anda gördüğünüz üzere o tabakanın içine giriyorum. Yani yoğun bir kar bulutu büyük bir ihtimalle bu. Ve ben şu anda adım adım yavaş yavaş o tabakanın içine giriş yapıyorum. Şu köprüyü geçiyorum. Evet. Açıkçası ben de sizin kadar merak ediyorum. Yani
Hafif sağa yönelin.
görüyorsunuz, bizzat o anı da sizinle paylaşmak istedim. Şimdi şöyle tekrar göstereyim. Şu şekilde bakın, sanki ip gibi ileriye doğru gidiyor. Buradan şu şekilde, ya böyle bir şey olamaz. Müthiş bir yoğun bir tabaka. Evet.
Müthiş bir tabaka. Şu anda tekrar şurada bir kısadan kesmek zorundayım. Ve birazdan evet, bu yoğun tabakanın içine, yani bulut tabakası ve ben istikametim şu anda direkt bu yoğunluğun içine gidiyor ve görüyorsunuz hava kapanıyor yavaş yavaş. Yani açık olan hava, o güzel hava, güllük güneşlik dediğimiz arkamda kaldı. Şöyle önümdeki girmiş olduğum <clears throat> hava koşullarıyla şöyle arkamdakine bakın, görüyorsunuz. Yani arka ve bak ikisini yan yana gösteriyorum. Şu şekilde daha iyi olacak. Pardon. Evet. Şöyle. Evet. Süper oldu. Bakın. Masmavi, bir tane bulut yok. Ama şu anda aynen tabakaya giriş yapıyorum. Evet. Resmen kum fırtınasının içine giriyormuş gibi hissediyor insan. Yani ilk defa böyle bir şeye, daha doğrusu şahit oluyorum. Bakar mısınız? Tekrar aynadan göstereyim. Şöyle. Evet. Bir tane bulut yok. Aynadan bakın. Ama büyük bir ihtimalle bir yağışın içine giriyorum. Evet. Evet, şu anda tam giriş noktasındayım.
Burada yaşadığım atmosfer çok ilginç. Yani şu anda güneşin son ışıklarını bakın ileride kesiliyor. Bak, güneşin son ışıkları, yani şu gişelerden geçtiğim zaman güneşin son ışıkları ve birden farklı bir hava koşullarına giriş yapacağım. Ve o anı şu anda çekiyorum. Evet, güneşin bittiği yeri görüyorsunuz değil mi? Bakın çizgi şeklinde, yani bu şekilde bakın. Yani müthiş bir bilmiyorum, ben çok ilginç bir olaya şahit olduğumu düşünüyorum. Çizgi şeklinde bakın. Bak orada bak bulutlu saat zaten şu anda mesela giriş yaptım. Bakın arka tarafta kaldı bulutun tam şey çizgisi, biraz evvel çektiğim nokta. Evet bakın bakın, evet evet evet. Güneşin son güneşin aynen.
400 metre sonra dümdüz ilerleyin.
Evet aynen şu anda tamamen ve hatta birazdan yağış da başlayabilir.
Dümdüz ilerleyin.
Ve şöyle göstereyim. Evet. Arka tarafta bir bulut yok. Görüyorsunuz. Yani iki hava akımının içinde biraz evvel ayrı bir hava akımına geçtim. Bakın arka taraftaki manzarayı görüyorsunuz. Bir tane bulut yok. Ben biraz evvel o büyük tabaka, çekmiş olduğum tabakanın içine girdim. Şöyle göstereyim. Yan yana.
400 metre sonra çatalın solundan devam edin.
Evet. Arka tarafta kaldı giriş. Yani Ne girişi diyeyim ben buna? Şöyle söyleyeyim. Farklı bir hava sisteminin tam giriş noktası. Bakın. İlk önce o karşı taraftan çekmiş olduğum görüntü. Şimdi bu taraftan çekeyim. Şu aynadan da görebiliyorsunuz. Yani durum bu. Tekrar gişelere denk geldik. Evet. Geçişimizi yapıyoruz. Ve şurada müthiş bir manzara daha yakaladım. Bakın güneşin yansımasını görüyor musunuz? İleride. Yani acaba yakaladım mı? Bilmiyorum ama biraz zoomlayarak size yaklaştıracağım. Evet. Şurayı görüyor musunuz? Oradan nasıl güneşin denize bulutların tam çizgi şeklinde ilerleyen bulutların arasından müthiş değil mi? Yani bakar mısınız? Şöyle sabitlemek istiyorum.